Selamünaleyküm. Rıza dayı.
Aleykümselam.
<laughs> Ne güzel oğlakların var böyle ya. Bunlara ne yaptın böyle sen, ne yaptın? Ne verdin bunlara?
Taş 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 yedirdim taş.
Taş yediriyorsun.
<laughs>
<laughs> Maşallah. Çok güzel ya. Kaç tane var burada dayı?
seksen.
Hangi köy bura? Nerenin köyü?
Yılmaz, Yılmaz.
Yılmaz köyü. Maşallah çok güzel. Oğlakların kondisyonu da çok güzel. Nasıl, memnun musun?
Memnunum, memnunum.
Seni ben geçen sene gördüğümden şimdi gençleşmişsin bunun peşine gideli.
Ha gençleş, tabii gençleşiyorum da.
<laughs>
<laughs>
Bu söğüt yaprağı yarıyor mu?
Bu arpa gibi yararmış arpa.
Allah Allah.
Vallahi. Ha, çektin mi? Yok.
Çekiyorum.
Dişine zarar vermiyor mu peki bu dişine?
Yok zarar vermez. Ya nasıl yarar? <laughs> Bunlara.